Arkadaşlar böyle şey yaptım. Bu dinozor şunun içinden çıktı. Şunları yapmadım. Sadece göstermek için. Bunlar böyle Jurassic World ile ilgili. Böyle yapmak, ya böyle kareleri birleştiriyoruz. Şunun içi boş böyle. Şurada şöyle bir altın. Bunu içine koyuyoruz. Şu kareleri ise üstüne takacağız. Şunu herhangi bir köşesine takacağız. Bu da dinozorumuz yani. Böyle dinozorumuz. Bu zinciri de böyle, evet, bunu da bu köşesine takıyoruz. Şimdi bu insan yapacağız. Şu Avengers'daki Iron Man ama ben bunu kullandım. Arka yüzünü kaplamak için saçını kullandım. Evet, böyle şöyle diyeyim. Bu buradan kaçmak isteyince bu altın ortaya çıkacak. Evet, böyle. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.